Sevgili öğrenciler, kıymetli öğretmen arkadaşlarım ve değerli öğrenci velilerimiz. Hepinizin Ramazan-ı Şerif Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Ülkemize, vatanımıza, milletimize ve tüm dünyaya sağlık, sıhhat getirmesini temenni ediyorum. Allah'a emanet olun.
Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Ailenizle birlikte geçireceğiniz daha nice güzel bayramlara. Hayırlı bayramlar.
Bayramın başta sağlık, sevgi, barış ve huzur getirmesini diliyorum. Mübarek Ramazan bayramınızı en içten dileklerimle kutluyorum.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
Merhaba. Eid mübarek ya Tullabi. Hepinizi çok seviyorum. İyi bayramlar.
Bayramınız kutlu olsun.
İyi bayramlar herkese. Mutluluk, huzur dolu bir bayram diliyorum. Hayırlı bayramlar.
Ramazan bayramımız kutlu olsun. İyi bayramlar.
Ramazan bayramınız kutlu olsun. İyi bayramlar.
Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Sen yaz geceleri yıldızlar içinde ara sıra bize göz kırparsın. Sen soğuk günlerde kalbimi ısıtan en sıcak anımsın. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar. Giyelim en güzel giysileri. Elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, erken kalkın çocuklar.
Giyelim en güzel giysileri, elimizde taze kır çiçekleri. Üzmeyelim bugün annemizi. Bugün bayram, çabuk olun çocuklar. Annemiz bugün bizi bekler. Bayramlarda hüzünlenir melekler. Gönül alır bu güzel çiçekler.